Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hani insan vardı ya, onu kolay yoldan yapmayı öğrendim.
Ben. Araba.
Hemen şunu Nightmare'e geliriz.
Araba.
Evet.
Neyse.
Altıncı gece gelirse burada Nightmare'e efendim.
Abi. Abi.
Evet.
Hava pis oldu bunu hadi.
Telefonu açalım.
Ay.
Altıncı geceden kolay yapımını gösteriyorum ben size.
Hı hı. Hadi pip pip.
Hemen şuradan ses yollayalım. Kameralar. Heh, gel. Gel. Yani o kadar da uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Önce şunu yapacağız sonra. Şimdi bakacağız mı ha? Bunu mu istiyorsun? Bak. Saplantı. Seni sevmiyorum. Ben sen de beni sevmiyorsun. Ama bak anlaşabiliriz. Şimdi buradan git. Ben de gecemi gecemi tamamlayayım, tamam mı?
Shut buradan. Shut buradan. Hayır, hayır.
Evet.
Ben shut buradan. Shut buradan.
Saat üç oldu, evet. Son üç saat kaldı. Ben size kolay yapımını gösteriyorum yani. O kadar da geceye geçmemize gerek yok, beş gece. Ben size iyi sonu nasıl bittiğini göstereceğim. Sadece. Oyunu bitince hileler kısmını açın. Hileler kısmını açıp da kolayca yapabiliyorum ama ölüyorum. Evet, saat dört olacak hadi. Oldu.
Ne?
Abi. Abi. Ne oldu?
Ha? Dedi. Şaşırdı, şaşırdı.
Ne oldu? O neydi? O neydi? O neydi?
Ten, ten.
Abi çok korkuyorum. Tüylerim diken diken.
Ayşe de ödüyor bunu. Ayşe de bunu ödüyor.
Saat beş altı olsun.
İşadı, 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 anne ödüyor.
Ve saat altı oldu.
Abi.
Olmadı. Oldu, oldu, oldu.
B, üç, A, T, D, B, üç, T, Ata.
bir, iki, üç, dört, Ah.
Neden çağırdın?
Kolay yapımını gösteriyorum.
Neden? Neden?
Five Nights at Freddy's üç.
Neden?
Evet.
Tam vurdun.
Bakın iyi son böyle. It burns freezing right.
Bye bye. Hı?
Yeni evli little.
Hı? Hı? Hı.
Aa, bak, bakın kol, iyi son işte böyle. Load game diyorum. Beşinci geceyi de her sizin için oynayalım.
Bir saat işte.
Her sizin için.
Bak.
Beşinci geceyi oynayalım. Videoyu uzatalım biraz. Çünkü üç dakikalık video mu olurmuş kardeşim?
Hı? Hı, abi? Dur.
Arkadaşlar bir şey öğrendim. Eğer şu Freddy gelirse hani şöyle yürüyor ya yavaş yavaş şuradan. Şuradan geliyor, önümüzden geçiyor. İşte kameraya bakacakmışız o gelince ama Springtrap önümüze çıkmamaya çalışacağız. Yoksa ona bakmamız lazım yani bakmazsak ona eğer yani üstümüze atlıyor. Yani ona bakmamız lazım. Kesinlikle YouTube'dan duyduğunuz gibi yalan şeylere inanmayın yani.
Hadi değil
Bakmayacaksın. Hayır, bu yalan.
Hmm.
Bakacaksın. Up. Dokuzuncu kameraya. Ee, ee. Hı hı. Dokuzuncu kameraya ses yolladım ha. Adam ol işte böyle Supply Spring. Ama bakın Freddy geldi gitti oradan, gördünüz mü? Yani biz umursamadı bile. Geçti. Hayırdır birader dedi gitti. Buraya venti kapatalım. Ha, ne yapacaksın la? Arkadaşlar bir tık nana yedik gibi. Ha? Bir tık nana yedik gibi arkadaşlar. Bir tık nana yedik gibi. Hmm. Bir tık nana yedik gibi.
Hadi bak.
Hayırdır? Ekran kayıyor. Ödüm patladı. Ee, şey. Ne oldu? Kameraya bakalım.
Çocuğum. Afiyeti fidi. Bu adın fidi.
Freddy'yi umursamıyoruz.
Fidi.
Ya of ama ya. Nasıl bir şey?
Hadi baktım.
Yeniden <laughs> beşinci gece oynayacağım.
Hadi seninle.
Son deneme olacak beşinci gecedeki. Tüm hileleri açtığımdan eminim.
Hı? Abi?
Kameralara bakalım hemen. Ee, ee. Buraya gel. Truck. Söz yollayacağız buraya. Evet. Saat bir oldu bile.
Hmm.
Ee, ee.
Aa.
Dokuzuncu kameraya geldi, evet. Yani oraya o venti Springtrap. Bu eziyeti bana yaptıracak mısın kardeşim? Bu eziyeti bana yaptıracak mısın ha? Bu eziyeti bana yaptıracak mısın? İlla sana gözüne bakacağız.
Abi. Abi bat batacak bu şu. O da ateş batacak. Bana mı? Hı? Güzel.
Saat iki. Evet.
Hadi çok.
Bu geceyi geçmem lazım. İyi sonu gösterdim. Arkadaşlar şu an altındaki ona basarsak öleceğiz.
Hadi. Hı hı. Hadi hadi. Hadi hadi. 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 Abi patat.
Evet. Bize bakıyor dik dik. Niye bakıyorsun?
Hadi. Aha. Aha. Aha.
Yo yok artık böyle bir şey ya. Neyse ben yine de sonu gösterdim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Eğer video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Hı.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hı.
Hoşçakalın ve bay bay.